Kompozit ürünler ahşaba göre çok daha uzun ömürlü, çürüme ve çatlamaya karşı dirençlidir. Kompozit decklerin boya, vernik, zımpara derdi yoktur. Ürünler için sadece basit temizlik yeterlidir. Kompozit deck için havuz kenarı, bahçe veya sahil fark etmez, şişme ve kabarma yapmaz. Kaliteli kompozit deck, yıllarca ilk günkü rengini ve formunu korur, solma minimum seviyede olur. Geri dönüştürülebilir malzemelerden üretilen kompozit deckler, doğaya veya canlılara zararlı madde içermez. Islak zeminde bile güvenli yürüyüş imkanı sunan kompozit deckler kaydırmaz yüzeye sahiptir. Doğal ahşap hissi veren kompozit deckler, modern ve şık tasarımlara uyum sağlar ve konforlu alanlar sunar. Hem bakım istememesi hem de uzun yıllar kullanım ömrü olmasından dolayı maliyet avantajına sahiptir. Böcek, kurt, termit gibi zararlılardan etkilenmez. Çürüme yapmaz bir malzemedir kompozit deckler. Modüler yapısıyla hızlı ve pratik uygulama imkanı sağlar. Demonte edilerek başka bir yere taşınabilir.